Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir tane formasyonun anlatımını yapacağım. Bir hissemiz üzerinde örnek teşkil etmesi açısından. Bu formasyonla hisse nereden alınır? Hedefi nedir? Bunu sizle işleyeceğim. Evet arkadaşlar, formasyonumuz fincan kulp formasyonu. Evet, fincan ve kulp. Evet, bu formasyon şişe hissesinde 2018 başı itibariyle önce kulpunun sonra da fincanın oluşmasıyla teşekkül etmiş ve şu anda hedefini de geçmiş bir durumda arkadaşlar. Dilerseniz şişe hissesi üzerinde fincan kulp formasyonunu inceleyelim indikatörler eşliğinde. Evet arkadaşlar, şuradan bir trend çizgisi, evet bir çizgimizi çizelim şu şekilde. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere şöyle biraz da şey yapalım. Evet arkadaşlar, burada sol tarafta fincanın kulpu oluşmuş. Sağ tarafta ise fincanın kendisi oluşmuş. Biz bu hisseyi nerede almalıydık? Güvenli alım bölgemiz neresi? Bu formasyonda onu işleyeceğiz. Arkadaşlar, fincan kulpta eğer kulp oluşur, evet burada olduğu gibi bakınız, kulp oluşmuş ve kulpun üzerine kırarsa, evet kulpun üzerine kırarsa hemen yukarıdan aşağı doğru, dibe doğru, şöyle dip kısmına doğru bir çizgi çiziyoruz. Evet, bunu kullanmayalım. Ve o çizginin boyu kadar hissemizin yükselmesini biz buradayken bu kırılma anını, bu fincan kulbun kulptaki direnç seviyesini geçtiği zaman bu çukur kadar, fincanın dibi kadar, tepesiyle dibi kadar ki boyutta yukarıya alıp taşıdığımız zaman, evet arkadaşlar, bizim Hedefimiz gerçekleşmiş oluyor. Fincan kulp iyi tespit edilip tepedeki direnç geçildiği zaman bu hisseye girilip ve girdikten sonra tepedeki bu direncimiz artık bizim desteğimiz olur. Ve bunu destek bilip bu hisseyi takip ettiğimiz zaman bakınız nereden nereye gelmiş arkadaşlar. Burada fincan kulp oluşurken MACD indikatörüne bakalım. Evet arkadaşlar. MACD indikatörü zaten dipteyken bir al vermiş mübarek. O şekilde de gitmiş. Evet. Arkadaşlar, formasyon içerisinde yine bir formasyon, yine bir alım sinyali nerede vermiş? Biz burada alacaktık. Ama burada bir de ikili dip oluşmuş. Evet arkadaşlar. Şurada iki tane dibimiz oluşmuş. Ve ikinci dip birinci dibin üzerinde olumlu. Şu nokta kırıldığı anda alınabilirdi. Destek kabul edilirdi daha sonra. Ancak asıl alım bölgesi bu fincanın artık direncin kırılıp patlamanın burada yaşanmasıyla gerçekleşmiş oluyor. Baktığımız zaman burada 5 liralardan 6.30 lira kadar hissemiz yükselmiş. Bu da aşağı yukarı ne kadar bir süre zarfında gerçekleşiyor? Yani Ağustos, Eylül, yani bir aylık bir süre içerisinde 5 liradan 6.30 lira kadar çıkmış arkadaşlar. Evet, fincan kulp olayımız bu şekilde. Tabi burada hacme de bakmak gerekiyor. Yani burada biz al ürettiği zaman aşağıda hacmi de görüyoruz. Evet, giderek yükselen bir hacim hisseye olan rağbeti gösteriyor. Bir alım var. Güçlü bir hacim oluşmuş. Yani hacme baktığımız zaman hacim de bize al vermiş. Evet arkadaşlar. Fincan kulp olayımız şekilde gözüktüğü üzeredir. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bu formasyonları yakalamak, dipte alıp tepede satmak temennisiyle diliyorum arkadaşlar.